Olur olur yeriz. Olur olur yeriz yeriz. Yeriz. Şu anüs yazanlar sen beni niye reddettin ya? Ne yapıyorsun lan?
Merhaba Onur. Nasılsınız? Sermiklerden Onur diyorlar sizin için. Ah! Bugün tarz olmuşsun. Aynı düğüne gelen erkek gibi. Mehmet Tanas teşekkürler. P K atalım.
Arkadaşlar sanki az önce karının yanından çıkıp eve gelmişim karımın yanına gibi de karım beni baştan çıkarmaya çalışıyor gibi olmadı mı?
Duydum ki yayın yayın geziyor. Fink atıyormuşsun. Artık bu finklere bir son vermenin zamanı.
Masaja mı geldik? Ne oluyor?
<laughs> Yaralım salak.
Begüm post cihazı var mı post cihazı?
Arkadaşlar bitti ne gözlüğü bu?
Post cihazı var mı?
Ne?
Diyorum bek.
Post cihazı yok, nakit. Oh.
Nakit mi? Yapma, ne yapıyorsun?
Şey, bir sevgi göstergesi. Mesela ben akrabalarıma da düğünde böyle yapıyorum. Anladın mı sen? Kenan merhaba, hoş geldiniz. Teşekkürler arkadaşlar.
Çok şükür, çok şükür Rabbim. Begüm, arkadaşa lokum dağıtın. Begüm iyi misin?
Evet iyiyim, senden daha iyiyim. Hep sen mi ruh hastası olacaksın? Ben de ruh hastası olacağım bu saatten sonra, okey?
Başkanım keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Kenan Kılıç teşekkür ediyorum.
İyi misin Begüm?
Şerefli kardeşlerim, şerefli insanlar, gayet iyiyim.
Begüm, yabancı bir platformda veya tanımadığın bir yerde bir, bir şey içtin mi?
Ha.
Bardağına bir şey kattılar mı acaba?
Ha. Sanırım o gece aman tanrım. Hayır be. Eğleniyorum. Pardon Onur Bey, bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Eğlenmek sadece size mi mahsus beyefendi? Niye öyle dediniz beyefendi? Alındım gücendim.
Yok estağfurullah.
Hı.
Olur mu öyle şey? Olur mu öyle şey?
Kara kara. Ne Karadeniz'de gemileriniz mi battı beyefendi? Allah Allah. Saat nerede lan?
Hayır ben... Saat burada, saat burada. Ben ilk defa size böyle giriyorum. Çok şaşırdım ya.
Aylin Şimşek, Mehmet Aslan merhabalar, hoş geldiniz.
Değil mi arkadaşlar? Ben ilk defa Begüm'e böyle giriyorum.
Ya teşekkürler arkadaşlar, teşekkürler, teşekkürler.
Yani ben hiç Begüm'e böyle girmedim daha önce. İlk defa böyle girdim.
Altınlarım vardı, bitti mi? Ne var ya? Eğlenemez miyim? Sana ne ya? Niye bu herkes şokta? Eğlenmek benim de hakkım ya.
Begüm aynadan götün yansıyor yalnız.
Oh yeah!
Biraz öne gel.
Yansıyabilir. Kafam gibi götüm de var. Vücudumun bir uzvu yani. Niye bu kadar sapıklaşıyorsun? Aç mı kaldın? Ne oldu? Ekstazi merhaba. Ekstazi! Yardım!
Ulan senin götünü düşen de kabahat. Az önce anüs tartışıyorduk. Oradan görüntünü almasınlar da ekrana düşme diye diyor.
Nerede tart- Nereden tartıştın? Nereden tartıştın? Nereden tartıştın?
Allah'ın cezası. Seni düşün söylüyoruz.
Nereden tartıştın? Allah'ın sapı nereden tartıştın? Mustafa merhaba, teşekkürler. Toprağım hoş geldiniz. Nurullah.
Arkadaşlar torbacısının ismini ben bilmiyorum.
Onur abi.
Bana sormayın ne olur.
Onur abi. Onur abi. Onur abiciğim.
Begüm, ben yayını kapattıktan yarım saat sonra ağlayarak dünya ile alakalı konuşursan gerçekten seni banlamaları...
Abi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak gel ekrana yaklaş gel.
Yok yok ben yaklaşamam sana.
Dünyanın koyayım. Na. Bana ne abi dünyadan? Dünyayı ben mi kurtaracağım? Dünyayı kurtaran Begüm müyüm? Ben gayet beni sevenlerle mutlu bir hayat yaşıyorum. Ayrıyeten mutluyum.
Kim seviyor seni şu an?
bin yedi yüz kişi ayrıyeten araba piyasası. Shell'de arabalar önümü kesiyor. Hepsi çok seviyor. Modifiyeci gençler. Patlıyor herkes. Aa! Ne bakıyorsun ya?
İyi var güzel.
Ne ne? Ne? Görücüde kız beğenir gibi ne bu ya? <laughs> Herkes bir şey soracağım. Herkes aynı boku yiyor. Ben relax olunca Begüm niye relax oldu? Zorunuza mı gitti? Düdüklü tencereler diyorum. Okey nokta very good. Bye bye. Hı. Ne oldu ya?
Begüm, bu insanlar bu internete para ödüyor bak, haberin olsun.
Sana bir şok geldi.
Bu yayınları seyretmek için.
Seni izlerken para ödüyorlarsa seni izliyorken öyle bana da öderler ya.
Biliyorsun. Şu anda, şu anda bunu seyrettiriyorsun insanlara, farkında mısın?
İnsanlar sadece internete para ödemiyordu.
Allah sonumuzu hayır etsin ya. Maşallah. Sen dans mı edecek?
Teşekkürler Ekstazi. Levent teşekkür ederim.
Teşekkürler Ekstazi.
Nursel WhatsApp grubumu WhatsApp'ımı patlattı.
Ekstazi, Ekstazi şu anda bence Ekstazi şu anda bence senin de burada olman çok normal arkadaşlar. Yani pudra şekeri falan da varsa o da olur. Arkadaşlar herkes bana e, <laughs> Allah kurtarsın yazabilir mi? Evet.
Arkadaşlar Onur az konuş. Bir şey söyleyeceğim. Levent teşekkürler. İnternetim şey WhatsApp'ımı patlattım.
Geçmiş olsun.
Yo çok mutluyum. Bilerek yaptım. Herkes numaramı verdim. Her akşam herkes görüntülü aramalar falan yapıyorlar. Komaya girdi telefonum.
Sen bilerek telefon numaranı mı dağıttın?
Evet. WhatsApp numaramı verdim. WhatsApp numaram farklıydı ya. Benim iki tane numaram vardı. WhatsApp'ı verdim. WhatsApp'tan kaynatıyoruz kankalarımla. Hüseyin Doğan teşekkürler. Biri bana kötü konuşunca yayını susturuyorum şey grubu. Sonra grubu açıyorum. Benden özür diletiyorum herkese. Çok seviyorlar beni. Ben de onları çok seviyorum. Levent teşekkür ederim. Doğan teşekkür ederim. Yöneticilerim sizi çok seviyorum. Yakalarsam. Hüseyin teşekkür, Aa, teşekkür ederim. Doğan teşekkür ederim. Onur sen niye üstüne onu giydin? Göbeğin mi çıkmış? Orası açılmış.
Begüm'cüm sana iyi yayınlar diliyorum. <laughs> Sana iyi yayınlar diliyorum. Kendine çok iyi bak, olur mu?
Allah'a emanet bir mukavele.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.